Mevsim de artık kışa geldi. Buzlar, karlar var. Kaydınız. Düşeceğiniz zaman ne yaparsınız?
İlk bileğimizi koyup destek.
Elinizi koyarsınız. Şimdi bunu koyduğunuz zaman buradan buraya kadar her yer kırılabilir. Yani el bileğinizdeki şurada küçük bir kemik var bakın. Buna biz naviküler kemik diyoruz. Bu kırılabilir.
Elimizi şöyle koyduğumuzda ilk kırılan o mudur?
Evet, ilk kırılan odur. Buraya geliyor böyle. Sonra burası kırılabilir. Şu kemiğin alt ucu kırılabilir. Bu kemiğin ikisi birden buradan kırılabilir. Dirseğinizde şu ulna dediğimiz kemiğin şu dirsek eklemi yapan çıkıntısı kırılabilir.
Çıkıntısı.
Dirsek çıkabilir. Bu üst kolun bu kısım kırılabilir. Humerus dediğimiz bu bölge kırılabilir. Omuzda özellikle yaşlılarda, menopoz sonrası osteoporoza girmiş kişilerde kemik zayıflığına bağlı burası kırılır. Gençlerde omuz çıkar daha çok. Onlarda kemik kuvvetlidir. O gelen güç omuzu çıkarır ama belli yaşın üstündeki kişilerde burayı kırar. Köprücük kemiğini kırar.
Peki köprücüye geçmeden isterseniz şuradan bilekten bir başlayalım.
Bunların hepsi kırılabiliyor.
Biz buraya, evet, iyileşme,
İyileşme sürecine kadar
Şimdi naviküler kemik dediğimiz şu kemik vücutta en zor kaynayan ikinci kemik. Yani kaynamayabilir. Onun için minimum 6 hafta ile 8 haftada kaynar. Şu küçücük kemik maalesef kaynamıyor. Onun için 6 ile 8 hafta. Buraya geldiğimiz zaman burası kaynama açısından problemli olan bir yer değil. Çok kanamalı bir yerdir. 3 haftada kaynar. Ama kolun bu kısmına geldiğiniz zaman kanama ve kaynama açısından burası zayıftır. Kanlanma açısından 6 haftada kaynar. Yukarı kemiğe geldiğinizde 6 hafta kaynar. Köprücük kemiği 3 haftada kaynar. Omuz bölgesi 6 haftada kaynar.
omurgalar,
Omurgalar bir şey yapmıyoruz onlara ama kaburgalar.
omurga burada. Orası kaburga, orası kaburga.
kaburga, omurga, evet
Omurgalar eğer konservatif tedavisi yani cerrahi yapılmıyorsa minimum 2 ay kaynaması onların da. Çünkü çok 8 hafta.
Yani 8 hafta
Pelvis kırıkları yine 8 hafta leğen kemikleri.
leğen kemiğinin,
O demin bahsettiğimiz en tehlikeli kırıkların olduğu bölge. Bunun dışında bizim kaburgaya bir şey yapmıyoruz zaten kırık da olsa.
kaburga kemiklerimiz.
Aslında 3 haftada kaynıyor ama asıl problem şudur. Nefes aldığınız zaman her nefes alışverişte buradaki kaburgalar arasındaki adeleler hareket ediyor ve siz ondan dolayı çok ağrı duyuyorsunuz. Aslında adeleden dolayı ağrı duyuyorsunuz. O bakımdan 6 haftayı buluyor hastanın semptomsuz yani şikayetsiz hale gelmesi. Ama kırığın kaynaması çok daha çok.
Bir de sürekli oynayan bir yer olduğu için değil mi?
Onun için her nefes alışınızda oluyor.
Çok zor.
Onun dışında asıl problem kalça. Bu kalça Eklemindeki başın hemen bittiği yerden olan collum femoris dediğimiz, evet, şu kısımdaki kırıklar en tehlikeli kırıklar.
Şu yeşil kısım.
Yaşlılarda maalesef kaynamama riski çok yüksek. Vücutta en zor kaynayan birinci sıradaki kemik collum femoris kırığı. Yani bu kemiğin boyun kısmı.
Bir şey soracağım hocam. Bazen derler ki izleyicilerimizden duyuyorum. Gittim, film çekildi, kırık yok dendi. Eve geldim, bir hafta sonra tekrar ağrıya dayanamadım, gittim kırılmış. Ya anlamadılar ya görmediler. Gerçeğini anlatır mısın?
Hayır, o hepimizin başına geliyor. Demin söylediğim gibi bu küçük kemikte veya kalça kemiğinde kişi yürürken halıya takılır, bahsettiğimde, ve sendeler, düşmez ve tekrar yürümeye devam eder. O anda gidip film çektiğiniz zaman bazen hiçbir şey görmeyebilirsiniz. Gerek el bileğinde gerekse kalçada. Çünkü kırık kırılmıştır ama o bölge iç içedir ve filmde göremeyebilirsiniz. Bir hafta sonra hasta yürüyemez bir şekilde gelir size sedyeyle. Bir daha film çekersiniz, kırık bariz bir şekilde görülmektedir. Bunun nedeni kırık olduğu zaman o uçlardaki bazı dokuların vücut tarafından emilmesidir ve kırık aralığı açılmaya başlar. Onun için burada doktorun da bazen suçu yok. Ama şunu yapıyoruz tabii şimdi. Baktık ki hasta muayenesinde ağrılı, normal filmde bir şey yok, o zaman tomografi çekiyoruz. Orada tabii kesinlikle görüyoruz oradaki
Yani düz film yerine tomografide direkt gözüküyor.
tomografi çekip orada görüyoruz.
Peki kafada bir soru işaretimiz var. Neden kafada soru işareti var?
Valla biz çok ilgilenmiyoruz da ondan.
Öyle.
<laughs> Soru işareti.
<laughs> Yani bu ortopediye değil, beyin cerrahinin branşına.
Evet. Beyin cerrahisi. Evet. Kafada bir fissür de olsa, kırık da olsa biz beyin cerrahisi.
Mutlaka beyin cerrahinin görmesi gerekiyor.
Çünkü onun altındaki yapıların ne olduğunu bilmiyoruz. Damar çatlağı var mı, kanama var mı? Onun için hiç ellemiyoruz onu. Direkt gönderiyoruz.
Peki ayaklar, ayak bilekleri,
Evet, yani onlar da çok önemli. En çok günlük yaşantıda rastladığımız şey pat diye özellikle şöyle içe doğru burkulma olur ve burkulduğu anda özellikle şu yandaki çıkıntı ve bu yandaki çıkıntılar hemen kırılıyor.
burkulmalar.
Hatta bilekte çıkıyor. Demin söylediğiniz gibi deforme, yamuk filan bir ayak bileğiniz oluyor. Onu düzeltip gerekli şeyleri yapıyoruz ama hakikaten problem. Ama bazı kırıklar var, ayrılmıyor. Olduğu gibi duruyor. Onlar da tabii tedavi açısından çok daha rahat ediyoruz. Hasta da daha rahat bir şekilde iyileşiyor.
Peki deminki bu canlandırmada konuştuk ama tekrar onu sormak istiyorum. Bazen açık kırık oluyor. Yani açık kırık çok ürkütücü bir şey. Görüntüsü de çok ürkütücü. Kemik fırlamış etten dışarıya, kanama var. O durumda ne yapmak lazım açık kırıkta? Yani diğer kırığı gördük demin ama açık kırıkta bir sabitleme de mümkün değil pek.
Evet. Yok, yapabiliriz. Şimdi açık kırık derken şunu da ama bilmek gerekiyor. İlla büyük yaralar, kemiklerin dışarı çıktığı, dokuların dışarıda olduğu bir açık kırığı düşünmeyin. Kuş gözü gibi küçücük, Bir yara bile varsa kırık bölgesinde bu da açık kırıktır. Onun için bunu da öyle değerlendirmek lazım ve
Yani cilt bütünlüğü bozulmuşsa
bozulmaz, yani küçük yarım santim, bu bile açık.
evet, bu bile açık kırıktır.
Evet. Dolayısıyla bunlar da hemen pansuman, yani temiz bir şey koyup tespit edebilirsiniz. Kesinlikle tespit edeceksiniz ve göndereceksiniz. Hiçbir şey yapmayacaksınız.
Peki.